Ha? Yok yok yok.
Esenler'den alırız, Esenler'den bilgi.
Hayır.
Eksiğimiz var. Çok zenginimiz de yok bizim iş adamımız.
Başkanım.
Ben yaparız onu, sıkıntı yok.
Ama biz
Şenlik yapıyor karşı.
Tamam.
Tamam.
Burada şey var ya, bizim Çambaşı'nda güzel bir şey olur.
Gölet olur yani.
Gölet olur, tamam mı? Ne gözüküyor?
Orta.
Nere?
Hafif yükseltirsek zaten şeyle birleşiyor.
Duvar istemez zaten. Akşam orijinal atarım ben sana.
Şenlik alanı birleşiyor.
Bölgede karavanlar, çadırlar görüyoruz.
Bakalım en yüksek yeri çıkıyoruz ya.
Hı.
Orası bir
Evet, Ulugöl Kale ve evet on mahalleye hizmet eden bir grup yolu betonla yapıyoruz.
on tane mahalle hizmet ediyor.
Beton yol yapıyoruz. Bu yol bittiği zaman hem daha kolay oraya ulaşacaklar. Zaten hem kale hem Ulugöl, Gölköy'ün, bölgenin belki Türkiye'nin en güzel yerleri olacak. Buraya hem ulaşım kolaylaşacak, hem yaşam kalitesini geliştirmiş olacağız, hem de turizm gelirlerinde büyük bir artış söz konusu olacak. Zaten bir bütün olarak projeyi ele alıyoruz. Şimdi muhtarımızla, arkadaşlarımızla da görüştük. Onların da isteği doğrultusunda çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Ve arkadaşlarımız da çok güzel, çok kaliteli bir çalışma yapmışlar. Hem onları tebrik ediyorum şu anda, hem de yapılan çalışmaların bundan sonraki neler yapacağımızı da onlarla görüştük. Hem de kalitesini denetledik. Gayet güzel bir eser ortaya çıkmış. Arkadaşları kutluyoruz.
Çok güzel katılabiliriz. Hatta orada bir şey.
Evet, Gölköy'ün altı mahallesini, yani daha doğrusu eski anlamıyla altı köyünü birleştiren grup yolunu yapıyoruz büyükşehir olarak. Buranın yolu yirmi kilometre. Şimdi büyükşehirin makinalarıyla, imkanlarıyla Gölköy'ümüze hizmet getirmiş oluyoruz. Bu çalışmaları yapacağız. Bunun sonucunda hem ekonomi canlanacak, hem e, hayat, yaşam kalitesini geliştirmiş olacağız. Hem de buraya ulaşmak daha kolay olacak. E, dolayısıyla altı e, mahalleyi birbirine bağlayan grup yolunu, yirmi kilometrelik yolu e, yerinde görelim diye bugün buraya geldik. E, belediye başkanımızla e, burayı şimdi inceliyoruz, etüt ediyoruz. Bu arada da diğer projeleri de halkımızla, muhtarlarımızla görüşüyoruz. Zaten belediyecilik artık sadece e, çöp, kaldırım, asfalt değil, aynı zamanda ekonomik kalkınma, aynı zamanda istihdama katkıda bulunma ve topyekün e, hem sosyolojik olarak hem ekonomik olarak kalkınmak. Onun için biz yeni bir belediyecilik anlayışıyla sadece yolla, asfaltla, çöple uğraşmıyoruz. Aynı zamanda ekonomik kalkınmaya da ağırlık veriyoruz. Bununla ilgili turizm, Tarım, hayvancılık ve teknolojiyle ilgili çalışmaları oluşturuyoruz. Gölköy zaten bizim için son derece önemli bir yer. Çok eski, kadim bir tarihi var. Dolayısıyla e, Gölköy'e özellikle e, ağırlık veriyoruz. Biraz önce Ulugöl'deydik. Tamamen bir tabiat harikası. E, başkanımız da çok güzel şeyler buraya yapıyor. Bir bütün büyük aile e, halinde e, gerek Ordu olarak gerek çevre e, illerinden de buraya büyük bir e, çekim olacak, cazibe merkezi olacak. Bunları oluşturarak Gölköy'ü de ayrıca bir çekim merkezi haline getirmeye çalışıyoruz.
Kademe geçişi olmadığı için.
Şimdi üstünü bir dakika baştan almak lazım.
Yükledik gönderdik zaten.
Şuradan çık, şuradan. Ya.
Yani.
Konuş. Gölköy'de, Gölköy Belediyesi'ne ait e, taş ocağı ile birlikte e, kırma tesisinde bulunuyoruz. E, burası daha evvel e, işletmede değildi. Burayı işletmeye alıyor belediyemiz. Biz de yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda büyükşehir olarak da, Ordu Büyükşehir olarak da buraya asfalt plentimizi e, getireceğiz. Dolayısıyla burada kendi asfaltımızı yapma imkanını bulacağız. Hem taş ocağı değerlenmiş olacak, hem bu kırma tesisiyle beraber e, burayı değerlendireceğiz ve yerinden yönetimle de buraya, buraya kuracağımız asfalt plentimizde de asfaltı çok daha ekonomik bir hale getireceğiz ve hem e, e, Gölköy'e hem de çevresindeki ilçelere buradan dağıtım yapacağız. Böylece ekonomik bir e, çözüm bulduğumuz için de aradaki farkı halkımıza hizmet olarak sunacağız.